Valorant'ın ana menü videosunu değiştirmekten tutun oyundan kaldırılan oyun modlarına kadar Valorant'ta daha önce olan ve muhtemelen hatırlamadığınız veya bilmediğiniz 20 şey. Reyna 10.05 güncellemesinden sonra bir bug'a maruz kalmıştı. 22 Mart günü Riot Reyna'yı devre dışı bıraktı. Yani oyunda Reyna'yı seçemiyordunuz. Bunu birçoğunuz belki hiç fark etmedi. Bu hata ise Reyna Q yeteneği yani sömür yeteneği ile can çektiğinde eklenen can düzgün şekilde kullanılamıyordu. Yani bir bakıma eklenen canınız yokmuş gibiydi. Ekranda gördüğünüz canınızdan daha az hasar almanıza rağmen ölüyordunuz. Riot bu hatayı 3 gün içerisinde düzelterek Reyna'yı tekrar oyunda aktif hale getirdi. Valorant ilk çıktığında en yüksek rank olan Radiant'ın farklı bir ismi vardı. Valorant'ın en yüksek rankı aslında Valorant olarak geçiyordu ve diğer tüm rütbeler de farklı bir isme sahipti. Demir rütbesi paralı asker, bronz rütbesi asker, gümüş rütbesi kıdemli, altın rütbesi kahraman, platin rütbesi efsane, elmas rütbesi ise efsanevi olarak geçiyordu. Ölümsüzlük rütbesinin isminde ise herhangi bir değişiklik olmadı. Reyna'nın şu anki 2 ruh küresi yerine 4 ruh küresi satın alabildiğini biliyor muydunuz? Bu Reyna'nın karşı konulamaz bir ajan olduğu zamanlardandı. Birçoğumuz Valorant'ın bu zamanlarına dönmek istemeyecektir. Black Market skin paketi Valorant'a eklendiğinde oyuna bu paketle beraber yeni bir easter egg eklendi. Bıçak kaplaması çok nadir de olsa Counter Strike görünümlerine dönüşüyordu. Bu kaplamalar Counter Strike'dan bildiğimiz safir ve solgun kaplamalarıydı. Ve bu kaplamaların denk gelme olasılığı binde birdi. Bence bir sonrakini hatırlama ihtimaliniz de binde bir. Şeker kamışı bıçağının kırıldığını biliyor musunuz? Profesyonel Valorant oyuncusu olan Nets bir yayınında şeker kamışı bıçağını kırılana kadar 200 kereden fazla salladı. Bu bıçağa sahip olup bu bıçağı daha önce kırana kadar sallayan yoksa bu videoyu izleyip like ve yorum attıktan sonra oyuna girip kırana kadar sallasın. Önceden rank sisteminde yücelik yani Ascendant rankı bulunmuyordu. Riot Games 2022'de Valorant'a Ascendant rankını ekledi. Riot Games'e göre Ascendant rütbesi oyuncu dağıtımını iyileştirmek için oyuna eklendi. Bu oyuncuların gerçek rütbeleriyle ne kadar iyi eşleştirildiğini potansiyel olarak iyileştirerek daha yüksek rütbelerdeki eşleşmeleri biraz daha dengeli hale getiriyor. Ve henüz yapmayı hatırlamadığınız bir şey de abone olmak. Tüm yeni videolarımdan haberdar olmak için abone olun. Valorant aslında gizli bir koda sahipti. Bu kodu hatırlayanınız var mı? Project A diye hatırlayanlar doğru hatırladı. Riot piyasaya sürülene kadar geliştirme aşamasındaki yeni oyunlarına gizli kodlar veriyor. Google'a Riot Project yazarsanız muhtemelen birden fazla harf ve oyun konseptinin bulunduğunu göreceksiniz. Size hatırlatırken bile oyundan soğuduğum bir şey de Breach ve Skye'ın üçer flash'a sahip olması. Belki de oyunun en kötü zamanlarıydı. Eğer bu zamanlarda oyunu oynamadıysanız gerçekten şanslısınız. Karşınızda Breach veya Skye olduğu bir karşılaşmanın yarısında ekranınızda göreceğiniz tek şey flash olurdu. Elbette Riot bunu değiştirdi. Ancak Riot bu değişikliği çok kısa bir sürede yapmadı. Anlayacağınız bu iğrenç dönem biraz uzun sürdü. Bir zamanlar Yoru'nun E yeteneğiyle A site'daki piramitlerin içine girebiliyordunuz.
Buradan kimseye görünmeden düşmanları vurabiliyordunuz. Bunu yapan siz olsaydınız oldukça eğlenceli olurdu. Peki ya rakibiniz bunu yapsaydı? Görmediğiniz insanlar sizi vuruyor. Bu hatanın oyundan kaldırılmasına oyuncular olarak sevinmeliyiz. Valorant'ta eskiden daha fazla oyun modu olduğunu biliyor muydunuz? Kartopu Savaşı oyun modu 2020'nin sonlarında oyuna eklendi ve en eğlenceli modlardan biriydi. Ancak bu mod uzun zaman önce oyundan kaldırıldı. Riot'un oyuna eklediği ve kaldırdığı tek oyun modu bu değil. Eskiden Kopya adında bir oyun modu daha vardı. Modu kısaca anlatmak gerekirse her oyuncu bir ajan seçiyor ve oyun rastgele bir ajanı seçiyordu. Seçilen ajanı tüm takım olarak oynuyorduk. Bu oyun modu da oldukça eğlenceliydi. Riot'un bu oyun modunu da neden kaldırdığını bilmiyoruz. Bir rekabete dayalı karşılaşmasına girdiğinizde takımınıza ve rakip takıma gelen oyuncuların ranklarını merak ediyor musunuz? Merak ediyoruz ancak oyun bitmeden bunları göremiyoruz. Üçüncü parti uygulamalar kullanmadan görmemiz şu an için mümkün değil. Aslında eskiden oyun sırasında herkesin rütbesi scoreboard'da görünüyordu. Bu güzel bir özellikti ancak neden kaldırdılar bir fikrim yok. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Sizce bu özellik geri gelmeli mi? Gelelim belki de oyunun en dengesiz olduğu zamana. Rekabetçi maçların vazgeçilmezi, profesyonel maçların vazgeçilmezi olan Jett bir zamanlar olağanüstü güçlüydü. İlk zamanlar Jett'in bıçakları sağ tık ile birini öldürdüğünüzde yenileniyordu. Jett'in bir diğer yeteneği olan hafifle yeteneği ise 2 adet bulunuyordu. Bu sayede yüksek yerlere daha kolay çıkıyordu. Ve hatta bunun sayesinde bug kullanan oyuncular daha uzun süre yukarıda kalıp rakiplerini avlıyordu. Bir başka yeteneği olan C yeteneği yani smoke'ları da abartı bir güce sahipti. Jett'in 3 adet smoke'u vardı. Şimdi de 2 tane var. Ne var bunda dediğinizi duyar gibiyim. Ancak şu an Jett'in smoke'ları 2,5 saniyelik smoke'lar. O zamanlar 3 smoke'a sahipti ve bunların her biri 7 saniyelik smoke'lardı. Belki abartı gelecek ama Jett smoke'larını kontrolcü ajanların attığı yerlere atsa tek başına site'e girebilecek kadar güçlüydü. Son olarak ise Dash, yani rüzgar gibi yeteneği. Şu an Dash yeteneğinin kullanımı E tuşuna basıyorsunuz ve kısa bir süre geçtikten sonra atılma için tekrar E tuşuna basıyorsunuz. Tabi bunu 12 saniye içinde yapmanız gerektiğini de biliyorsunuzdur. Ancak önceden böyle değildi. E tuşuna basar basmaz ajan atılıyordu. Anlayacağınız yeteneğin açılma süresi gibi bir şey yoktu. Şimdiki hatırlamadığınız şey ise yeni oyuncuları ilgilendiriyor. Şu an çok popüler olmasa da Pop-in Swing adında bir peek yöntemi vardı. Bu konuda belki yanılıyor olabilirim. Peek olup olmadığından emin değilim. Yanlışsam düzeltin. Bu peek yöntemi bir zamanlar çok popülerdi. Ben yapmayı denediğim her zaman ölüyordum. Rakibim yaptığı zamanda da hiç rakibimi vuramıyor ve ölüyordum. Benim için işkenceydi diyebilirim. Breeze haritasında Cypher'ın rakip oyuncuların kamerayı göremediği ancak kameranın rakipleri görebildiği bug'lı bir kamera spotu vardı. Bunu profesyonel bir maçta görmüştük. Bu maçı hatırlayanınız var mı? Acend ile Vivo Keyd'in karşı karşıya geldiği maçta 3. haritanın 16. roundunda Vivo Keyd oyuncusu Joe bahsettiğim kamerayı kullandı ve Riot ise bu duruma karşı bir karar alıp açıklama yaptı. Joe'un bu kamerayı kullandığı 6 tur ve ek olarak bir tur daha Acend'e verildi. Bunun sonucunda Acend 13-9'luk bir skorla haritayı ve seriyi kazanmış oldu. Bir zamanlar Sova'nın okları ve drone'u daha güçlüydü. Drone süresi 10 saniyeydi. Bu süre 7 saniyeye düşürüldü. Drone ile işaretlediğiniz rakip ise 3 kez görünüyordu. Daha sonra 2 kez olmak üzere nerflendi. Drone'un canı 125 idi, bu da 100'e düşürüldü. Görüş oku ise saplandığı yerde 3 kere tarama yapıyordu. Ancak bu da gelen nerf ile 2'ye düşürüldü. Son olarak ise şok oklarının her birinin verdiği hasar 90'dı.
Riot bunu 75'e düşürdü. Şok oklarında birçoğunuzun belki bilmediği bir güncelleme daha olmuştu. Şok okunu elinize aldığınızda karakter yayı daha farklı tutuyordu. Bu güncelleme oyuncuları sinirlendirdi. Çünkü oyuncular eski görünüşün üzerinden birçok line-up atıyordu. Riot gelen tepkiler üzerine yay tutma şeklini eski haline döndürdü. Ascent haritasının A tarafındaki camı biliyorsunuz. Bir zamanlar bir bug ile bu camı kırmadan içinden geçebiliyordunuz. Daha sonra Riot bunu yaptığı bir güncelleme ile düzeltti. Bazen oyunun ana menüsünden oyna kısmına geçtiğinizde ana menüdeki video oluşan bir bug sonucunda lobinizin arkasında da görünmeye devam ediyordu. Buna denk gelen oyuncular mavi arka planla lobi yerine bu videoların arkasında olduğu lobi versiyonunu daha çok beğendiğini dile getirdi. Ancak Riot bunu hiçbir zaman değiştirmedi. Valorant ana menüsündeki videoyu değiştirebileceğinizi biliyor muydunuz? Riot'un hazırladığı arka planlardan sıkıldıysanız veya beğenmediyseniz bunu değiştirebilirsiniz. Oyun dosyalarında yapacağınız değişiklikler ile bu videoyu istediğiniz bir video ile değiştirebilirsiniz. Dikkat edin, ban yiyebilirsiniz. Yapmanızı önermiyorum ama böyle bir şeyin hala yapılabilir olduğunu bilmenizi istedim. Tabii ki bu videodan sonra gidip değiştirip ban yerseniz ve yorumlarda senin yüzünden ban yedim yazarsanız hiçbir sorumluluk kabul etmiyorum. Sova, Tejo ve Viper. Bu ajanların yeteneklerini kullanarak takım arkadaşlarınızı map'in bir ucundan bir ucuna uçurmanız mümkündü. Oyunda oluşan bug'lardan kaynaklı bu ajanların yetenekleri bu hataya sebep oluyordu. Sova'nın görüş okunu kullanarak çok uzaklara uçmanız mümkündü. Aynı durum Viper'ın duvarında da geçerliydi. Viper duvarını kurmak için fırlattığında önünde olan takım arkadaşı uçuyordu. Tejo'da durum biraz farklı. Tejo'nun drone'u ile bir takım arkadaşınızı tabiri caizse ittirerek hızlı bir peek almasını sağlıyordunuz. Burada önemli olan hareket halinde mermileriniz sekmiyordu. Bu hatalar Riot tarafından getirilen bir bug fix güncellemesiyle kaldırıldı. Bonus: Riot Games 1 Nisan 2025 günü Smite 2 skin koleksiyonunu oyuna ekledi. Bu pakette de çok nadir rastlanan bir easter egg görüldü. İlk sürüm ile ikinci sürüm skinler arasında hiçbir fark bulunmuyor. Ancak ikinci paketteki skinler çok nadir de olsa altın Smite'a dönüşüyor. Buna denk gelen oyuncu sayısı oldukça az. Gördüğünüz klipteki oyuncular ise bu duruma oldukça şaşırıyor. Peki ya siz? Bunlardan hangilerini hatırlıyorsunuz? Yorumlarda tartışalım.